Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Resul'ün övgüsünü kazanmıştı. Düşmanları narıyla yanmıştı. Viyana önlerine dayanmıştı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha. Yemen çöllerinde sığınak vaha. Gönderlerinden hiç inmedi daha. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ay yıldız bu. Örtüsü kızıl elmanın. Özel harekatçı bu. Doruğunda Murat almanın. Özel harekat olmanın, bozkurt olmanın gururunu yaşıyoruz şu anda. Gururunu yaşıyoruz şu anda. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ağzına sağlık.
Allah razı olsun.